Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı Büyükköy İlkokulu ve Ortaokulu'nda büyük bir coşku ve gururla kutlandı. Öğrencilerin, öğretmenlerin, velilerin ve Büyükköy halkının yoğun katılım gösterdiği kutlama programı renkli görüntülere sahne oldu. Tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından öğrenciler tarafından hazırlanan şiirler, oratoryolar, halk oyunları ve çeşitli gösteriler büyük beğeni topladı. Katılımcılar, Cumhuriyet'in yüz ikinci yılına yakışır bir heyecan ve birlik ruhu içinde kutlamaları izledi. Okul idaresi adına yapılan açıklamada, bu büyük bayram coşkusunu yürekten paylaşıyor, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı minnet ve saygıyla anıyoruz, denildi.
Feda. Hey canım hey, kahramanlık şanımız, hey canım. Denizler başında.